Merhaba arkadaşlar. Osmanlı Arşiv Metinleri okuma ve yorumlamaları yaptığım Talha HIZAL YouTube kanalımda bu okumasını yapacağım belge on bir Haziran bin dokuz yüz on üç tarihinde Harbiye Nezaretinden çıkıp Çemberlitaş civarına doğru makam arabasıyla gidilirken çapraz ateşe alınarak şehit edilen dönemin sadrazamı ve Harbiye Nazırı Mahmud Şevket Paşa'nın cenaze merasimini gösteren metin okuması olacak. Evet, e, Mahmud Şevket Paşa e, son dönem Osmanlı tarihinin önemli bir askeri ve siyasi şahıslarından birisidir. E, sert ve asabi ve kes, kesin bir e, kat'i kararlar veren bir asker olduğu biliniyor. Beraber görev yaptığı kişiler tarafından. E, özellikle Rumeli'de görev yaparken İttihatçılarla e, irtibata geçtiğini biliyoruz. Normalde İttihatçı değil, onlardan yaşça da kıdemce de çok büyük e, bir e, kişidir. Velhasıl daha sonrasında otuz bir Mart isyanını bastırarak İstanbul'da e, buraya İstanbul'a gelerek İstanbul'da artık siyasi bir kimliğe kavuşmaya başlıyor ve Harbiye Nazırlığı ve akabinde e, sadrazamlık makamlarına getiriliyor. Tabi devrin siyasi faaliyetleri çok e, hareketlidir alınan dönem için. Bundan mütevellit e, bin dokuz yüz on üçün Ocak ayında e, meşhur Babıali baskınında öldürülen Harbiye Nazırı, dönemin Harbiye Nazırı Nazım Paşa vardır. E, ondan sonrasında e, Mahmud Şevket Paşa hem sadrazamlık hem de Harbiye Nazırlığı görevlerini deruhte etmiş oluyor. E, tabii ki e, İttihatçılarla olan irtibatı artık belli bir süre sonra anlaşmazlığa dönüşüyor. Hem İttihatçılar tarafından hem de Mahmud Şevket Paşa tarafından birbirlerini artık alt etmek gerektiğini düşünüldüğüne dair emareler vardır. E, ve nihayetinde on bir Haziran bin dokuz yüz on üç tarihinde makam arabası içerisinde çapraz ateşe alınarak şehit edilmiştir. Başlangıçta faili meçhul kaldığı gibi görülmüştür. Çünkü e, İttihatçılar yoğun bir propaganda yaparak e, Nazım Paşa'ya e, cevaben veya karşılık olarak e, öldürüldüğüne dair e, bir algı oluşturup muhalefetin tamamen üzerine gitmişlerdir. Ve nihayetinde e, bunu kendileri bir e, siyasi bir rant kazanmış olurcasına e, mu- muhalefete susturarak kendi faaliyetlerini artık tamamen parti ve hükümeti tek parça haline getirmeye başlamışlardır. Tabi siyasi karakteri yaptıkları ayrı mesele. Ben burada e, Mahmud Şevket Paşa'nın Akademik ve yönüyle de yönünden de bahsetmek istiyorum. Özellikle Osmanlı Teşkilat ve Kıyafeti Askeriyesi adlı mükemmel bir eseri vardır arkadaşlar. Türk Tarih Kurumu'ndan basılmıştır. Ve yine bunlar yanında bolca e, Almancadan çevirdiği askeri tarihle alakalı, silah tarihiyle alakalı oldukça detaylı ve kapsamlı güzel eserleri vardır. Evet, şu an okuyacağımız belge Harbiye Nezaretinden çıkmış bir belge. Burada yine hü ibaresini görüyoruz. Harbiye Nezareti, Tahrirat Dairesi, Tahrirat Kalemi. Dahiliye Nezaret-i Celilesine, yani Harbiye'den Dahiliye'ye yazılmış. Devletlü Efendim Hazretleri, Sadr-ı Azam ve Harbiye Nazırı Mahmud Şevket Paşa'nın yarınki Perşembe günü icrası mukarrer olan cenaze merasiminin suret-i icrasını mübeyyin, yani nasıl yapılacağını söyleyen, tertip ve tanzim olunan programın nüshası leffen irsal-i sab-ı alileri kılınmala, yani bu metnin ekinde bu program gönderilmiştir yüce huzurunuza. Ol babda emrü ferman Hazreti men lehül emrindir. Fi yedi sekiz tire atılmış Recep sene üç yüz otuz bir ve fi yirmi dokuz otuz Mayıs sene bin üç yüz yirmi dokuz. Bu da on bir on iki Haziran bin dokuz yüz on üç tarihine tekabül ediyor. Harbiye Nazırı Vekili namına müsteşar ve altta da imzası yer almış. Şimdi bu metinden sonra ekte bahsettiği cenaze programına geçiyorum arkadaşlar. Cenaze merasimi programı. Evet, matbu bir şekilde kaleme alınmış, oldukça güzel bir şekilde okuyacağız. bir. Sadr-ı Azam ve Harbiye Nazırı Mahmud Şevket Paşa Hazretleri şehitten, şehiden rıhlet eylediklerinden merhum-ı müşarün ileyh haklarında berveçhi ati ihtifalat ile merasim-i diniye ifa kılınacaktır. Evet, e, şehit olarak e, göçtüğü için diyor, e, rahmetli olduğu için hakkında aşağıda geçen berveçhi ati bir önemli bir takıdır. Çok kullanılır Osmanlıca'da.
E, aşağıda geçtiği üzere dini merasim yapılacaktır. iki. Cenaze Harbiye Nezaretinden yarınki, bugünkü Perşembe günü kıble zeval saat on buçukta kaldırılacak ve Hürriyeti Ebediye Tepesi'ne naklolunacaktır. Evet, öğleden önce saat on buçukta Hürriyet Ebediye'ye nakledilecektir diyor. üç. Cenaze alayında bulunacak kıtaat-ı askeriye ve ricali hükümet Harbiye Nezareti Dairesi'nin Bayezid cephesindeki kapı ile Bayezid meydanına çıkan Nizamiye kapısı arasında durarak berveçi ati teşrifat sırasıyla hareket edeceklerdir. Evet, burada cenaze alayında askeri kıta ve hükümet ricali devlet adamları Harbiye Nezareti Dairesi'nin Bayezid cephesinde günümüzdeki İstanbul Üniversitesi Rektörlük binasının olduğu alan Osmanlı zamanının e, Genelkurmay Başkanlığı Harbiye Nezareti. E, buradaki kapıdan Beyazıt Meydanı'na çıkan Nizamiye Kapısı arasında durulacak ve aşağıdaki şekilde sırayla teşrifat yapılacaktır diyor. Cenazede bulunacak askeri kumandan Maiyet-i Seniye süvari bölüğünden bir müfreze, hafif süvari alayının nısfı yarısı, mürettep piyade taburu, jandarma, polis ve belediye çavuşları, dervişan ve dedegan, yani dervişler ve dedeler burada tarikatlarda bulunan kişiler de sayılıyor. Muhafızlarıyla beraber cenazeyi hamil olan tabut, muhafızlar sunuf-ı selasede olacak, piyadeler tüfenkli, topçu ve süvariler kılınçlı tabutu nakl edecekler. Evet, burada muhafızların üç sınıf altında üç sınıf ayrılacakları söyleniyor. Buradaki üç sınıf arkadaşlar piyade, süvari ve topçudur. Bu üç sınıftan olacak. Piyadeler tüfenkli, topçu ve süvariler de kılınçlı olarak tabutu nakledeceklerdir demiş. Silahsız piyade efradı, merhumun akraba ve taallukatı.
Berri ve bahri, yani deniz ve kara heyetler, muharip ordudan gelen heyet, vükela, süfera, ateşe militerler, ricali hükümet ve heyeti askeriye. Bahriye asakiri, nısf süvari alayı, topçu bataryası, ahali. Evet, yani katılacak olanlara böyle bir sıralama, merasim töreni, merasim, cenaze töreninden bahsediyor. Dört diyor, diyoruz. Cenaze alayı teşrifati askeri paşanın. Evet, teşrifatçı e, paşa, bu teşrifatçı başı diye de bu, bu da vardır. Teşrifati diye geçer. Burada tüm bu e, merasimden sorumlu paşanın emriyle hareket edecek ve Bayezid Meydanı divan yolu tarikiyle Ayasofya'ya muvasalat eyleyecektir. Evet, cenazenin Ayasofya Camii'ne gideceğinden bahsetti. beş. Cenaze namazı öğle namazını mütakip Ayasofya Camii Şerif'inde eda kılınacaktır. Cami-i Şerife girilmezden evvel alayın başında bulunan süvari alayı ve piyade taburu Topkapı Sarayı'yla Soğuk Çeşme kapısına kadar inerek e, Topkapı'yla Soğuk Çeşme kapısı, bu sarayın yan tarafındaki sokaktan bahsediyor. Yol kolunda tevakkuf edecekler, yani duracaklar ve alayın arkasından gelmekte olan tabur ve Sultan Ahmet Meydanı'ndaki bahçenin önünde ve tramvay yolu üzerinde duracaklardır. Evet, Sultanahmet önündeki bahçe günümüzde hala var olan meydan ve tabi tramvay yolu da yine aynı şekilde. Eski zaptiye nezaretiyle Sultan Ahmet Meydanı'ndan gelen yolların Ayasofya Meydanı'na çıkan mahalleri inzibat bölüğü müfrezesiyle tutularak izdiham men edilecek, jandarma, polis ve belediye çavuşu müfrezeleri Ayasofya Meydanı'nın münasip aksamında tavakkuf edeceklerdir. Evet, burada bahsettiği eski zaptiye nezareti E, Zaptiye nezareti ilk olarak e, Çengeloğlu Tahir Paşa Konağı'nda e, yer alıyor. Daha sonra buranın bulunduğu yere günümüzdeki Merkez Postane, Büyük Postane binası yapılıyor. Buradan sonra e, Zaptiye Nezareti Sultanahmet'teki ticaret binasına geçiş yapıyor. Buradaki eski Zaptiye dediği yer ilk bulunduğu yeri kastediyor. Yani e, Çengeloğlu Tahir Paşa Konağı'nın olduğu bölgeyi. Oradan tabii yukarıya yine bir yol çıkıyor arkadaşlar. Ve yine e, inzibat bölüklerinin yer alacağından bahsetmiş olduğum. altı. Namaz kılındıktan sonra alay gelirken olduğu gibi, şurada bir nokta çıkmamış, tramvay caddesi tarikiyle Sirkeci'ye gelerek orada kısmen hazırlanan ve vapurlara bindirilecektir. Hazırlanan vapurlara bindirilecektir. Alayın baş tarafındaki süvari alayıyla nihayetindeki topçu bataryası tramvay yolunu takiben köprüye ve oradan rıhtım ve tophane tarikiyle Dolmabahçe'ye gideceklerdir. Güzergahı oldukça detaylıca anlatmış. yedi diyoruz. Vapurlarla Dolmabahçe iskelesine çıkılacak ve buradan burada hazırlanan diğer kıtaat ile teşkil olunacak alay Dolmabahçe, Gazhane, Taşkışla tarikiyle Beyoğlu Cadde-i Kebir'ine çıkılarak, evet yine belli bir güzergahtan Taşkışla yolundan Beyoğlu Cadde-i Kebiri günümüzdeki adıyla İstiklal Caddesi'ne çıkılarak Mektebi Harbiye önünden Hürriyeti Ebediye tepesine gidilecektir. Har Harbiye'den, günümüzdeki Harbiye Müzesi'nin o zamanki Mektebi Harbiye'den yine bildiğimiz Hürriyeti Ebediye Tepesi'ne, ki o zamanlar şu an resimde gördüğünüz gibi arkadaşlar o civarda başka herhangi bir şey yok. Sadece Hürriyeti Ebediye Tepesi mevcut. Dolmabahçe'deki kıtaata Mektebi Harbiye Müdiri kumanda edecek ve kıtaatın oradaki vaziyeti vapurun yanaşacağı iskeleye nazaran muma ileyh tarafından tertip edilecektir. Yani oradaki durum Oradaki e, bu vaziyet e, Harp Okulu Müdürü, Harbiye Müdürü kumandası altında yer alacakmış. sekiz. Dolmabahçe'den Hürriyet Tepesi'ne kadar alay yukarıda zikrolunan tertipte hareket edecektir. dokuz. Alayın Hürriyet-i Ebediye Tepesi'ne vusulünde kıtaat Kağıthane tarikini ve alaya iştirak edecek arabalar Darül Aceze tarikini takip edecekler. Yani e, kıtaat Kağıthane yolunu takip edecek, alaya katılacak olan arabalarda Darül Aceze yolunu takip edecekler. Abide-i Hürriyet ile yol arasında Mektebi Harbiye taburuyla polis, jandarma, belediye çavuşları, inzibat-ı askeri ve maiyet-i seniye piyade bölüğü müfrezeleri karşılık, karşılıklı olarak tavakkuf edeceklerdir. Burada bu saydıkları polis, jandarma, belediye çavuşları ve inzibat askerleri ve padişahın maiyetindeki piyade bölüğü, yani bir nevi muhafız e, piyadesi, e, müfrezeleri karşılıklı olarak orada bekleyeceklerdir. Evet ve sonuncu madde on. Zabitan haki elbise giyecek ve kıtaatın kıyafeti yeni dahiliye kanunnamesinde musarrah olduğu vecihle olacaktır. Yani askerlerin giydiği kıyafet yeni çıkan dahiliye kanunnamesinde açıklandığı üzere e, o şekilde olacaktır diyerek bu cenaze merasimi programının e, okumasını gerçekleştirmiş olduk. E, Mahmud Şevket Paşa'nın cenazesinden sonra oldukça e, geniş bir e, tahkikat yapılıyor. İlerleyen zamanlarda bu tahkikatta adı geçen bazı sivil ve asker şahısların ve bazı e, yine ahaliden kişilerin kişilerle ilgili bir iki metin okuması da Mahmud Şevket Paşa Suikasti adı altında oluşturduğum oynatma listesinde yer alacak arkadaşlar. Yaptığım okumalardan zamanında haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Başka metin okumalarında görüşmek üzere. Selamlar.